Gebeliğin ilerleyen haftalarında bebeğin az kilo alması sıklıkla bir nedene bağlı değil. Ama şöyle bir neden de söz konusu olabiliyor. Tabii ki plasentanın az çalışması, bebekte bazı sorunlar olması, yapısal, genetik falan filan bunlardan bahsetmiyorum. Ama en sık görülen şeylerden bir tanesi yumurtlamanın geç olması. Normal koşullar altında, yani çoğu kadında daha doğrusu, çünkü geç yumurtlama anormal bir koşul değil. Kadınların bir kısmında görülebilen bir şey. Hatta bir kadın genelde 14. günü yumurtlaması olurken bir siklusunda 14. gün değil de 21. gün yumurtlaması olmuş olabilir ve o siklusta gebe kalmış olabilir. Yani yumurtlama geç olduğu zaman, o zaman eğer o dikkate alınmazsa geç yumurtlama olgusu, bir bakıyorsunuz 20. haftada aslında olması gerekirken 20 haftalık ölçümler 19 haftalık oluyor. Ama aslında o bebek gerçekte 19 haftalık. Son adet tarihi düzeltme diye bir şey var. Biz son adet tarihini mutlaka baz alarak gebelik takiplerini yapıyoruz ama özellikle beta HCG sonucuna göre veya ilk 8 haftada, 8 haftadan sonra çok iyi işlemiyor baş popo mesafesi ölçümü, CRL dediğimiz ölçüm. Eğer son adet tarihine göre ufak çıkarsa, diyelim ki 8. haftadayız ama CRL'ye göre bebek 7 haftalık çıktı. O zaman bu tam anlamıyla istisnalar olabilir tabii ki ama geç yumurtlamanın bir belirtisidir. O zaman son adet tarihini suni bir şekilde değiştiriyoruz ve o zaman da muhtemel doğum tarihi de değişiyor. Yani geç yumurtlama olgusunu dikkate aldığımız zaman ileride o tür sorunlarla karşılaşmayız. Acaba bebek ufak mı kaldı, şu mu kaldı, şöyle mi oldu, böyle mi oldu diye. Çünkü yaklaşık olarak %20 normal seyreden ve sağlıklı bebeğin doğumuyla sonuçlanan gebelikte geç yumurtlama oluyor. Bu geç yumurtlama 7 gün bile fark edebiliyor, 10 gün bile fark edebiliyor. 10 günden daha farklı olduğu bile olabiliyor. İkinci hafta, 3 hafta farklılık bile gördüm ben bugüne kadar. Son adet tarihini yanlış hatırlamış olabilir veya dediğim gibi geç yumurtlama olmuş olabilir. CRL ölçümü dışında bir de beta HCG'nin pozitifleştiği zaman da eğer bizim beklediğimiz kadar yüksek değilse değer, o zaman diyoruz ki tamam, geç yumurtlama olmuş ve son adet tarihinde ona göre düzeltiyoruz ve ileri gebelik haftalarında böylece gelişme geriliği soru işareti kavramından hem kendimizi hem de anne ve baba adayını korumuş oluyoruz.